Tamam Çimen'ciğim. Ben bir Begüm'ü arayayım.
Tamam canım.
Alo Kıvılcım abla.
Ee, Begüm'cüm biz biraz gecikeceğiz. Sen bize hiç bekleme. Çık istersen.
Ha tamam ablacığım. Görüşürüz. Yaşasın. Ev bana kaldı. Alo Esra. Ne habersin? İyi, ben de evde oturuyorum. Annemler yok. Gelsene bize. Yemek yeriz, takılırız. İyi hadi bekliyorum. Görüşürüz.
Ah Çimenciğim, biz sana o kadar söyledik ama.
Anneanne ne olur artık bunları söyleyip durmayın.
Ama sen de öyle şeyler yaptın ki konuşmadan da olmuyor.
Öyle tabii de. Önemli olan Çimen'in anlamış olması artık. Öyle değil mi Çimen?
Sen iyi misin Çimen'cim? Bu adam sana musallat olmasın da sonra.
Bilmiyorum.
Nikahım geçerli sanıyordur bu şimdi. Sanki Arabistan'da yaşıyoruz.
Ben o konuyu hallettim, merak etmeyin siz.
Lütfen artık bunları konuşmayalım. Anneciğim ne olur üstüme gelmeyin.
Bence de Kıvılcım.
Sen iyi ol da. Üzülme de.
Onun için söz veremeyeceğim.
Ben Gökhan'ın babasıyla da konuştum. Adam da mahcup.
Aman onun mahcubiyetinden ne olacak Allah aşkına Ömer ya.
Ben biraz odama gidip dinlensem olur mu?
Git yavrum.
Alev'le Doğa'ya haber verdiniz mi?
Ararım ben şimdi.
Bak hemen kendisiyle aynı yanlışı yapanı soruyor, gördün mü?
Sönmez Hanım, daha fazla üstüne gitmemek lazım.
Doğru oğlum, doğru.
Bir Kayhan'ı arayayım da ben.
Sen nereye buradan, eve mi?
Evet, kızımı özledim.
Sen okuldayken annen mi bakıyor ona?
Yo, annem de çalışıyor. Anneannem var, bir de Sevilay ablamız var. O konuda şanslıyım yani, hep birlikte bakıyoruz.
Kızın da şanslıymış. Yani böyle kalabalık ailede büyüyen çocuklar hem çok özgüvenli hem de çok sosyal olurlar.
Öyle. Benimki de bayağı sosyal. İstersen bir gün tanıştırırım.
Vallahi çok isterim. Bırakayım mı seni, araba var mı?
Yo, arabam var. Annemin arabası var daha doğrusu.
Tamam peki. O zaman görüşürüz sayın diş hekimi.
Görüşürüz sayın ilaç üreticisi.
Görüşürüz.
Abdullah Bey'e de hediyesini bakalım. Onun da ne zamandır canı pek sıkkın. Nursema'ya üzüldü tabii. Bir sessizleşti, hiç konuşmuyordu. Ay ben de çok üzülüyorum. Doğum gününde hiç kutlamadık.
Annem bak burada bir sürü mağaza var. Ha? Duralım gidelim birine.
Duralım bakalım, sen şoföre söyle de uygun bir yerde dursun hadi.
Abim sen uygun bir yerde durur musun?
Ha, güzelmiş bak bunlar.
Annem bak şurada mendiller de var. Babam bunlardan takıyordu.
Aa evet, bir bakabilir miyim?
Buyurun.
Aa, hmm, beğendim, güzelmiş.
Bunlar ipektir. Dilerseniz köşesini harfle işletebiliriz.
Aa öyle mi? Çok güzel. Ben kendim işlerim ama. Beyimin her şeyini kendim yaparım. Bunu alalım biz.
Tabii sizin için paketletiyorum ben hemen.
Tamam, teşekkür ederiz. E hadi gel ödeyelim.
Ya vallahi çok beğenecek ha. Yemin ediyorum annem her koşulda babamı düşünüyorsun. Senin gibi eş yok ya.
Ay, ay işte.
Çimen. İyi misin?
Alev iyi ki geldin.
Bakayım sana bir. Neyse ki başını açmışsın. Vallahi seni kapalı göreceğim diye ödüm koptu.
Ben ne yaptıysam aşkımdan yaptım.
Biliyorum. Biliyorum canım benim, biliyorum.
Beni en iyi sen anlarsın. Başına neler geldi hiç yıkılmadın, dimdik ayaktasın.
Geçecek. Geçecek.
Annemle anneannem hiç susmuyorlar. Biz sana demiştik deyip duruyorlar.
Ay susmaz onlar biliyorsun. Bak annem hala beni her gördüğünde laf sokuyor.
Yandım ben. Artık bir sene bunu konuşurlar.
Kimse hiçbir şey konuşamaz. Ben varım burada. Ya ne var canım? Herkes hata yapar. Gel buraya.
Kızım vallahi bana inanmadın ya, aşk olsun sana ha.
Çimen bak bir daha o adamla konuşmayacaksın.
Bu saatten sonra sakın Çimen, sakın.
Yalnız siz kızı böyle darlamaya devam ederseniz iki gün evden kaçar.
Çimen, istersen yarın birlikte dışarı çıkarız ha, kafan dağılır.
Onun kafasının dağılmasına değil, toplanmaya ihtiyacı var.
Bana bak kızım, sakın bu çocuğa bir daha ikinci şans vereyim falan deme. Tamam mı? Verince pişman olunan şeyler listesinin en başında ikinci şans vardır. Ondan sonra ne bileyim işte Wi-Fi şifresi, çakmak, sakız böyle gider ya.
Kaya ne anlatıyorsun sen ya? Çakmak, sakız.
Ya Ömer, çakmağı alan geri getirmez, sakızı verdim herkes ister ya.
Komiklikler, şakalar başladı.
Ya şurada hayat dersi veriyoruz arkadaşlar ya.
Hayatım benim akşam bir iş yemeğim var da onu erteleyeyim mi, ne dersin?
Yok hayatım, hiç gerek yok.
Ha bırak bırak gitsin gitsin. Sabri Bey'le akşam yemeği var, onu biliyorum.
Sen nereden biliyorsun ya?
Yani, yani beni C E O yapmadınız ama her şeye hakimim ben Ömer.
Seni de C E O düşünemedim.
Gerçi bunlar da düşünemedi Alevciğim.
Gel ben seni geçireyim.
Hadi bakalım. Çimencim. Canını sıkma tamam mı Çimencim?
Teşekkür ederim Ömer abi.
Hadi herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar.
Hayatım ben biraz daha kalırım burada.
Tamam canım, bana haber ver olur mu?
Tamam.
Sıkmayın canınızı.
Kıvılcım abla ben işleri bitirdim. Şimdi evden çıkıyorum. Hemen geliyorsanız yemeği ısıtayım.
Biz daha gelmeyiz canım. Geç kalırız bayağı. Sen çık.
Arkadaşlar, annemler bir iki saat daha yok. Takılabiliriz.